Astrolojiyi bayağı bir konuştunuz. Oraya ben de bir çorbaya tuz atmak,
Tabii tabii buyur hocam.
Buyurun hocam, buyurun, ne demek?
tuz atmak <laughs> istiyorum. Belki ilginizi çekecek. Şimdi geçmiş kavimler ve Zülkarneyn'le alakalı bir not aktarmak istiyorum.
Buyurun.
Bu tamamen kendi yorumum.
Buyurun.
Burayı düzeltirsiniz şeylerim varsa.
Estağfurullah.
Ee, İsrafil sura üfler ya. Her devrin bir İsrafil'i vardır. Mecazi anlamda söylüyorum bunları tabii ki. Geçmiş devirlerde de böyle bir sura üfleme olmuş. Sura üfleyen bir kavim, artık ona Muğlar mı dersiniz? O eski zaman kavimlerinden birisi. E, ismi çok önemli değil, içeriği çok önemli olduğu için aktaracağım.
Hı hı.
Sura üfleyen e, İsrafil'e kafa tutmuşlar. Surun sahibi ise onu e, tersiyle, yani içine çökerterek kozmik emici, kara delik, nakur ile cezalandırmış. Nakur. Fakat kavim olarak kozmik akrep burcunda olmaları da onların bu kaçınılmaz sonucunu yaşatmış. Kozmik akrep kendi kendini sokmuş.
Evet.
Ölmeyecek askerlerini savaşa göndermeyi hesap eden Maya ilmi, ecelin sonsuz sahibini hesap edememiş. Bir de böyle bir şey de var.
Ecelin sonsuz sahibi.
Bakın, ölmeyecek askerlerini savaşa, bir peygamberle savaşa tutuşmuşlar.
Ne demek o? Aha.
Danyal herhalde tahmin ediyorum.
Aha.
Ölmeye, matematikte, astrolojisinin sahada o kadar ilerlemişler ki eceli gelmemiş, ölmeyen askerleri gönderiyorlar savaşa.
Çok
He.
Çok, bu bir gerçek.
enteresan bak. Mü- müthiş bir şey bu.
Evet.
Müthiş bir şey, evet.
Sonra onlar, peygamber de Allah'a dua ediyor. Allah'ım diyor, biz ne olacak? Bunlar bizi hep yeniyorlar.
Aha.
Ölmüyorlar. Bizimkiler hep ölüyor.
Aha.
Savaşı onlar kazanıyor.
Aha.
Allah da bir güneş ve ay tutulmasıyla onların hesaplarını bozmuş.
Aha. Evet.
E, o matematiği yapamaz hale gelmişler. Yani buradaki amacım, ecelin sonsuz sahibini hesap edemiyorlar. Eceli hesap ediyorlar. Bakın. Hızır'ın, burası önemli bir not daha aktarıyorum. Sizin şeyinizi zenginleştirmesi açısından derin bilgilerinizi hocam.
Buyurun tabii. Aha. Estağfurullah.
Hızır'ın gelmeyen zamanı gören gözüne ilaveten Rabbin verdiği kozmik tasarruf yetkisiyle uzay süpürgesini kullanarak ilimlerin yegane sahibinin Allah olduğunu tescil, te, tescil eden kara deliklerin kozmik enerji komutanı Zülkarneyn'e selam olsun. Kozmik, kozmik çorbaya bir tuz diyorum buna da ben. Astral seyahatlerde uzak doğunun reiki, yoga, meditasyon ve benzeri kara deliklerinde yolculuk yaparsanız işgalci enerji savaşçıları, kozmik enerji savaşçıları tarafından saldırıya maruz kalma ihtimali vardır. Hızır kanalında Kur'an'ın nuruyla yolculukta kader koordinatlarında trafik kazası sorunu da yoktur.
Müthiş.
Uzay gezginimiz ve ileri aktarım istasyonları komutanı Zülkarneyn'in kozmik haritasının kapsama alanı, kozmik haritasının kapsama alanı nöro, nöro, navigasyon alıcılarımıza yeterlidir.
Kaza ihtimalin yok. Nöro navigasyon.
Yani söylediğiniz şey özellikle bu savaşta eceli gelmeyen askerlerin öne sürülmesi. Yani astrolojide bence her şey görünür, ecel dahil görünür. Ee, ama bu şey işte, bu çok ciddi...
Ecel görünür mü hocam?
Ya görünür tabii, yani zorlarsan, bakmak istersen görürsün de bakmaya ne gerek var, gör, bu, böyle şeyleri bilmeye ne gerek var.
Semavi,
Yani haritası mesela çok, çok ilginç bir şey bu. Ee, kullanılabilir.
Bir hocam konu nereye geldi ya?
Yani haritası kötü olmayan, evet evet, savaşı
<laughs> Abi akıştan
semavi
askerlerin haritasına bak, kötü olmayanları gönder.
çıktık ya.
Okey.
bunlar da konunun ama şey, olmazsa olmazları. Ezelden gelen bir tecrübe.
Doğru.
Semavi frekanslar ve paralel evrenlerde tayyi zaman sırlarını iyi hazmetmek lazımdır. Bak sizinkine cevap. Paralel semavi frekanslarda ve paralel evrenlerde, paralel kader evrenlerinde tayyi zaman sırlarını iyi bilmek lazım. Karanlığın ezeli, kabalist, teknomejik ritüeli metaverse'ü yutacak, sönümsüz dalga boylu, kök bilgi kodlu, akıllı canlı enerji tabanlı, asayı Musa frekanslı ekrandan özgür yazılımlara geçerek nuru galip kılacağız.
Ekrandan özgür yazılımlara geçeriz inşallah.
Hocam derin konulara girdi.
<laughs>
YouTube'da hocamın bu arada ne var ne yok soru cevapta bu konuları konuştuğumuz hoca bir vakit sonra sana soracağım hocam. Yani kader programlama nedir? Çünkü sen diyorsun ki yerden göğe değil gökten yere dualar var diyorsun.
Kader programlanabilir.
Onu soracağım. Ama çok kısa özetleyeceğim hocam.
Teşekkür. Tamam.
Söz mü?
Söz.
Vakit çok az çünkü orada. Çünkü YouTube'da bayağı bir saat anlattı hocam onu.
Harika.
Necip Fazıl Kısakürek'in bir sözü var orada. Bizimkiler e, gökten yere çık, yerden göğe çıkmazlar, gökten yere inerler diye bir şiiri var.
Var.
Evet.
Hoca da güzel bağladı ama.
Evet.
Hocada da edebiyat var.